Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir <clears throat> videoyla, yepyeni bir güncellemeyle karşınızdayım. Bugün CAR SİMÜLATÖR 2'de yeni güncelleme gelmiş. Kendinize like arkadaşlar. Merhaba. Bu güncellemede Happy New Year. <clears throat> Yeni mutlu yıllar. Yeni arabalar Cop, Subaru, Grandis, Connex, Desire, New City. New City ne alaka? Evet arkadaşlar, geldim hemen hemen bakın. Bu araba çok yaktığı için almayacağım. Bunu almayacağım. <clears throat> Single player'a bir girelim. Bakalım arkadaşlar New City gelmiş mi? Hatırlarsanız arkadaşlar 2023 yılının başında böyle hu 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 böyle bir şeyler vardı. Hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum ama ben hatırlıyorum. Bakayım kar yağıyor mu peki? Kar yağması lazım yani. Kaç ayında bir güncelleme. Yok, kar yok. Lan bir şey gördüm. Şurada. Lan oha. Bunu bilmiyordum bak günü. Bakayım görev falan var mı abi? Görev falan yok mu? Taksi görevleri falan var. O zaman biz geri kapatalım şunları. Otopark şu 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 şu. Yok süredelim. <laughs> Şu. Kısa mesafeli yarış yarış. Parkur yok. Yapılmayan yarış da yok. Günlük mücadele. Heh, tamam böyle iyi. Yani doğru dürüst görev yok orada da. Şöyle arkadaşlar bunu bir işaret alalım. Hemen abi kestirmeden gideceğim. Çok merak ediyorum. Yeni güncellemede ne haldeymiş acaba Opana Games? Arkadaşlar Opana Games ile Old House Games'in kısaltması aynı. İkisi de OG yani. Görürseniz karıştırmayın. Old House Games, Car Parking Multiplayer ve Car Parking Multiplayer 2'nin yapımcısı. Opana Games ise Hunting Simulator, Car Simulator Clio bilmem hepsi. Car Simulator 2, Car Simulator 1 gibi oyunlarının yapımcısı. Hunting Simulator, Safari Hunting, ondan sonra Russian Hunting.
Arkadaşlar ben Russian Hunter değil mi? O Russian. Aslında şöyle okunuyor. Russian diye okunuyor. İngilizce okunuyor yani. Biz aldık da dersini söylüyoruz. Kankalar. Orada abi. 500 metre ne var acaba? Çok merak ediyorum şu an. Heh, dümdüz gittim mi ileride? Herhalde şu binanın arkasında mı? Ama bekliyorum. Şuna bakayım. Bu ne abi? İneyim bir. Neye yarıyor? Bari bir tane verin de yiyelim, yok. Sadece onu süs diye koymuşlar. Tamam, güzel. Olur. Olur. Allah ne etmişsin lan? Hı. Aha vallahi benzin bidonu buldum abi. Uzun süre sonra benzin bidonu buldum. <clears throat> Benzin bidonu videosunda benzin bidonu bulamıyoruz arkadaşlar ama normal sıradan bir videoda, yeni güncelleme videosunda bulabiliyoruz. Çok değişik. <coughs> Görev mi bu ne? Bakın arkadaşlar böyle bir şeyler diyordu işte. Aynı bana diyor. <gasps> Çok iyi. <clears throat> Biz de beleşçi çıktık be. Ne biçimdi. O biçimdi arkadaşlar, o biçimdi. Herhalde başka yok mu ya? Arkadaşlar herhalde yeni yıl hediyesi olarak mı verdi? Abi akşam yaptı bu oyunu. Allah'ım ya. Ama oyun akşam yapmadan çok iyi. Biz şimdi videoyu nasıl çekeceğiz abi? <coughs> Ben hala inanmıyorum abi. Buna ya. Öf bir de gökdelen öf. Neyse abi şimdi şöyle gidelim. Bir gidelim yeni şehri keşfedelim lan. Ben Abi arada bir gökyüzünden de geçiyordu arkadaşlar ha. Ben bir kere görmüş demişti ki bu radar mı ne? Öyle bir şey demişti, onu hatırlıyorum. Demiştim bu var bana. Abi her şey, o yaptığımız her şey Rusların ya. Bak bu oyun Rusların. Ondan sonra Maşeli Koca'yı Rusların annesi de Türkleri falan. Hello. My name is Julia. I am Julia. Hello Julia. Lan. Da biz öbür haritaya nasıl gideceğiz? Bir yerden. Oo arkadaşlar orada bir yol vardı. Oraya bir şey yapmışlar. Bir ekleme yapmışlar. Ya abi oha ya, hayvan gibi bir şehir oldu da. Görev yok ki. Sadece taksi görevi var her yerde. Beni görevleri de getirin abi yani. Bitirdik bitireceğiz ha. Düzgün değil mi? Dın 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 dın. Abi abi. Bakın burada şey var. Her neyse şey diyorum. Burada da var. Bakın arkadaşlar buraya da yol eklemişler. Böyle küçük küçük stat falan ekliyorlardı da. Artık biraz daha büyük bir şey eklemişler. Bakın stat eklemişlerdi. Ondan sonra başka ne eklemişler? Başka bir şey eklememişlerdi hakikaten. Aynen oraya bir eklemişler sadece. Abi yalnız var ya, burada güzel hız testi yapılır ha. Ama buraya bir hız görevi, bir yarış görevi koyacaklar. Lan oğlum niye bu kadar uzun ya bura? Şimdi ooo otogaleri var burada. Ne kadar paramız var? 354. Oha. Lan. Binaları satın alabiliyor muyuz peki? Oğlum bekle, belki de buraya alabiliyoruz hadi ya. Yok abi ya, sadece kapı falan var. Oo. Abi koymuşsunuz sadece. Sadece koymuşsunuz, duruyorlar bak. Ne alabileceğiz ki bu oyunda?
Wrong bilmem ne diyor. Bu bana sen kural koyamazsın. Opana Games. İstediğim yaparım. Bu oyunu istediğim her şeyi eklerim. İn lan şundan artık. 5 tane arabam var lan burada. İnşallah gerçek paralı ya da çipli falan değildir. 450'ye çöp. Ponix. Sanki bir araba 1 trilyon 1 milyon 325. Zaten Desire gerçek paralı. Kaldı iki seçenek. Ya bu mal ya bu mal. 100 Grandisone Suba bak. En iyi bu. 100 Tesla. Grandisone'yi alalım mı? Aa. Ah ah mis gibi abi. Etiketi başka çekemedim ama bu çok güzel oldu. <laughs> Evet. Abi yapamadığımız tek görev ne? Oha lan. Şu köşe bir tane görev eklememiş. Ben de görev eklemişim. Bir tane mi? Bekle, park yarışı. Park etme. İki tane. Yok, bir de şunu arayacağız değil mi? Kısa mesafe gaz yarışı bakayım. Şu açık. Şu yok değilse. Evet. Açık açık. Yok, burada açık. Bu ne ki lan? Haritada yok böyle bir şey ya. Eskiden arkadaşlar otoparkı yine başka bir dil Rusça yazıyordu. Onu düzelttiler bir iki güncellemede. <coughs> Oğlum buraya araba da gelmemiş. Ha, trafik kapalıdır bence. Trafik yoğunluğunu şöyle %50'ye. Heh, güzel. Şimdi arabalarla beraber şurada güzel bir gezeriz. Arkadaşlar bir şey vardı. 20 tane tabela kırdım, bir şey oluyordu. Yeni bir. Güzel. Şeye darma duman etmek istemiyorum ama. Ben kırılmadım. Şuradan mı şöyle? Ya hak. Arkadakini vurmak için yapmadım. Sadece geri gelmek için yaptım ama oldu. Şu an 2 oldu. 18'de 2. Ay 20'de 2.
<laughs> Uçtuk arkadaşlar. Abi hadi abi azıcık ya, azıcık reklamlarınızı görelim de. Reklam filmlerinizi kıralım. Aman geçtim. Hayvan gibi bir arabamız. Hayvan gibi lan. Görüyorsunuz bak baba, fişek fişek. Uçtu hemen. Fişek lan fişek. Lan. Şey nerede? Unuttum nerede olduğunu. 2'ydi değil mi? Tamam, unutmadım. Sayıyorum ben. Oğlum yaşımda çok mu geri geldim? Yapacağımız 2 tane görev var. Onlarla birlikte rezil olduk yemin ederim ya. Boş verin arkadaşlar. Biz böyle kalırsa sonuç bulamayız. Unuttum yani. Çok fazla bastım. Şu bu reklam arasına evet. Oldu. Evet. Aha var. Azıcık yavaş. Ben oyuna farklı şeyler gelseydi arabalar da gezenlere azıcık farklılık olurdu. Hop, aha buldum. Oğlum basketbol sahası mı? Ne ya, futbol sahası değil mi? Oldu 4. Aa, ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. 5. Oğlum biz bu şehri gezemeyiz ya. Oha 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 çüş. At. Abi şu trafik yoğunluğunu %25'e indirirsek harikulade. Oha. Hadi abi ya. 5 oldu daha. Buralarda hiç polis yok. Hayvan da yok.
Daha yeni çeyreğini tamamladık da. Ho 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 ho. Mis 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 kurtardık lan. Lan ne biçim bir kondisyon ya. Lan ne biçim bir kondisyon. Abi harita da çok değişik ha bak. O harita azıcık daha renkli sanki, evet. Yani böyle yollar çok siyah değil de lan burası safta da siyah lan. Hemen biz buraya mahsur kaldık. Kurtulduk kurtulduk. Lan. Hayır. Lan geri de gelemiyoruz. Sıkıştık oğlum ya. Bak yapacağım şimdi, kapıyı aç. Şimdi in. Şimdi ileri git, gidemiyoruz. Şimdi arabanın sırtına çıkamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyorum. Hareket etti bak. Şimdi bir daha. Hop lan. Bekle abi, bak şimdi yola çıkacağım, arabayı kurtaracağım. Hadi abi bakayım, burada garaj da yok değil mi? Aa varmış ha, 2 tane. 3 tane. Aşırı çok. Aa, 4 tane. Aa, fa biz bir saat koşacağız değil mi? Abi biz buraya çıkamıyor muyuz şimdi? Aa, çıktım valla. Bak şimdi ne oldu, bak hedefime ulaştım. Allah bayağı hızlı gidiyor. Arabadan hızlı. Heh, şimdi itele. İtele. Wow. Me me. Lan oğlum bu sefer buraya hapsolduk. Şöyle abi kaputu açacağız. Abi bir oyunda zıplama nasıl olmaz?
O o o. Lan kareli. Masum katka. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.